Kılıçözü mevkiinde yüz on yedi bin metrekarelik alanda başlayan İkizarası Kent Parkı'nın Kırşehir'in değişen çehresinin yeni bir yüzü olacağını belirten Belediye Başkanı Yaşar Bahçeci, parklar ve parkları çevreleyen alanların yalnızca doğayla ilişki kurulan yerler değil, aynı zamanda sosyal ve kültürel alanlar olması gerekir. Bu yüzden biz İkizarası Kent Parkı projesini insanların hem dinlenebileceği hem de sosyal aktiviteler yapıp vakit geçirebileceği bir alan yapmak için işe başladık. Parklar şehirlerin aynasıdır. Biz şehrimizi güzelleştirecek her projede genç ekibimizle hızlı bir şekilde çalışmaktayız. Bu proje tamamlandığında Kırşehirli vatandaşlarımız ve dışarıdan gelen misafirlerimiz için büyük bir yaşam alanı oluşturduk. Bugüne kadar ne söz verdiysek gerçekleştirdik. Kırşehir'i değişen, gelişen, büyüyen bir şehir haline getirmek, Kırşehir'e hizmet etmek en büyük görevimiz idi. Proje tamamlandığında Kırşehir'in marka şehir olma yolunda ciddi bir ivme kazanmış olduğunu belirten Bahçeci, Kırşehir pek çok imkanın bir arada bulunduğu sağlıklı, huzurlu ve güzel bir alana sahip olacaktır. Sosyal alanlar oluşturmak için açık konser alanı, meydanlar, seyir terasları, açık oturma ve dinlenme alanları, geniş yeşil alanlar, açık amfiler ve pergola oturma grupları tasarladık. Çocuklar için kaykay pisti, bisiklet yolları ile çocukların su, toprak ve bitkiler arasında oynayabilecekleri çocuk köy, eğitim ve gelişim amaçlı içerisinde atölyeler, kurslar ve çok amaçlı kafeterya, salon ve kütüphanesi olan gençlik merkezi ve her yaştan vatandaşın spor yapabileceği spor merkezi ile birlikte tam bir yaşam alanı oluşturacağız diye konuştu.